Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz yeniden. Bugün sizlere kolay kurdele nasıl bağlanır bunu göstereceğim. Şöyle sadece iki parmak kullanacağım. Kurdelemi alıyorum. İki parmağımın üzerine baş parmağımla tutuyorum arkadaşlar. Aşağıda da biraz pay bıraktım bakın. Şöyle aradan bakın. Aradan geçiriyorum. Yine arkadaşlar bu şekilde kurdelemi aradan geçiriyorum. Kalan kurdelemi arka kısmında bakın şuradan geçiriyorum arkadaşlar. Bakın şurada baş parmağımla işaret edeyim size. Şuradaki bölümden bu kurdelemin ucunu geçireceğim. Evet, bu şekilde. Bunu çekiyorum ve sıkılıyorum biraz. Sonra bunu çıkarıyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir tane daha göstereyim. Arkadaşlar biraz daha kalın bir kurdeleyle göstereceğim şimdi. Yine aynı şeyi yapacağız tabii ki. Bu şekilde iki parmağımın üzerine kurdelemi aldım. Aradan geçiriyorum. Bakın. Ve kalan kısmı şöyle arka kısımdan şu noktada bakın böyle geçiriyorum. Ve bakın baş parmağımın tuttuğu bu kısımda ucunu çıkartacağım. Şöyle aşağıdan yukarıya doğru ve sıkıştırıyorum. Yapımı gördüğünüz gibi çok basit arkadaşlar. Bu güzel fiyongu taç toka yapımında kullanabileceğiniz gibi hediye paketlerinizi süslemede de yine kullanabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar elimle biraz düzeltiyorum. Bu şekilde kolay kurdele yapımı arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir sizin de. Eğer beğendiyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve kanalıma hala abone değilseniz de abone olup yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.